Sevgi Şifa'ya hoş geldiniz. Gece yatarken bilinçaltına soru sor ve bırak. Bilinçaltınızda her sorunun cevabı vardır. Uykuya dalmadan önce bilinçaltına sabah altıda kalkacağım emrini verirseniz sizi tam saatinde uyandıracaktır. Her gece yatarken kendi kendinize söylediğiniz olumlu ifadeler sağlığınızın ve yaşantınızın kusursuz olması yönünde olsun. Bilinçaltınız bu ifadeyi buyruk olarak algılayıp buyruğunuzu yerine getirecektir. Bir kitap ya da harika bir tiyatro eseri yazmak, fevkalade bir konuşma yapmak istiyorsanız, bu fikri sevgiyle hissederek bilinçaltınıza iletin. O da size istediğiniz karşılığı verecektir. Asla bunu yapamam ya da şunun olması imkansız gibi sözler söylemeyin. Bilinçaltınız bunu yalın anlamıyla alacak ve bu düşüncelerden dolayı yapmak istediğiniz şey için yeteneğiniz olmadığını kabul edecektir. Size zarar verecek ya da canınızı yakacak şeyler düşünmeyin. Çünkü neye inanırsanız onunla karşılaşacaksınız. En doğru şekilde düşünüp hissetmeye başlarsanız huzurlu bir zihne sahip olmanız kaçınılmaz olur. Bilinçaltınız zihninizden geçip doğru olduğunu iddia ettiğiniz her şeyi kabul ederek ve bunu size yaşatacaktır. Bilinciniz kapıdaki bekçidir. En önemli işlevi bilinçaltını yanlış izlenimlerden korumaktır. İyi şeylerin olabileceğini ve şu anda olmakta olduğunu düşünmeyi her zaman tercih edin. Sevgiyle.